Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir rap video yapıyoruz. Yarın da okuldan sonra yaparım. Yarın normalde Kur'an kursuna gidiyordum da şey yokmuş. Yarın dersimiz yokmuş. Gece gölgenin altına vuruyor bak.
Sen bana bu kızla ilgili yalan söyledin. Burada ne yapıyorsunuz ya?
Sahipsizler oynuyor.
Selim, bu kız benim arkadaşım.
<laughs> İzliyor musun?
Arkadaşım
Arkadaşlar bakın. Böyle. Bekleyin, bekleyin.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön
Kaderim bahtına yar. Senin düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak. Hadi gönlünü bıraktı bize fazlasını.
çantasını gidiyor
Dön bakmaz arkasına
bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti dön dedi döndü voltasına.
Adaleti koyduk ortasına, döndü ortasına. Fakir paradan haberi yok ama zengin meyvesine koy vodkasına.
Fakirin paradan haberi yok ama zengin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlüm uğrunda, söyle kim kimin umrunda.
Hadi gönlüm umurunda, söyle kimsenin umrunda.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan.
Yılan yatıyor boynunda, bir öpücük kondur boynuna.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmış uçurumda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm küskünden, üstüne üstlük küskünler, gece küskünler.
Sabah gecenin üstünden, üstüne üstüne küskünler, üstüne üstüne küskünler, gece küskünler.
Kalem kağıdı almışsa, güneş geceyi sarmışsa, büyüm kapıda durmuşsa, ecel sonumuz olmuşsa.
Kalem kağıdı almışsa, geceyi sarmışsa, bir durmuşsa, ölüm sonumuz olmuşsa.
Gece gölgenin rahatına bak bir de dön, kaderimin bahtına bak yar.
Gecenin altına bak bir de dön kaderimin bahtına yar.
Senin düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Senin düşlerin anlayacak da dön memleketin haline bak.
Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını.
Aldı dünya çantasını gidiyor, bıraktı bize fazlasını. Dön bakmaz arkasına gel tatlı bombasını.
Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını. Adaleti koyduk ortasına, dön dedi döndü voltasına.
Koyduk ortasına, döndü döndü ortasına. Fakirin paradan haberi yok ama zengin meyvesine koyuyor ortasına.
Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına.
Hadi gönlüm uğrunda, söyle kimsenin umrunda.
Hadi gönlüm uğrunda, söyle kim kimin umrunda.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük boynunda.
Yılan yatıyor koynunda, bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmış uçurumda.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa.
Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsa. Şarkı bitti galiba. Kısa dediğime bakmayın.
Odana gidiyoruz. Konuşacağız.
Oğlum
Konuşuruz sonra.
Şimdi konuşacağız.
bakın bir saniye.
Şimdi.
Bir tane klip izleteceğim. Dünyanın en iyi klibi. Yatay ekran. Dünyanın en iyi klibi değil mi? Arada hassas olanlar vardır. Klibi açmayacağım. Şarkıyı dinledik.
Annenin niyetinden haberin var mı?
Burulay ben.
Ne niyeti ya? Ne diyorsun ya? Ben zaten Cemo ile Fırat'a...
Ya bırak şimdi Cemo ile Fırat'ı. Annen sana çocuk doğursun diye Mardin'den kız getiriyormuş Devran. Haberin var mı?
Evet. Şarkı sevgilim geldiğinde vardı doluna.
Annem niye ben de görürsün dedim ona.
Son ileride gördüm kesin. Sonra bakacağım tekrar. Yürüyor zararını. Sonrasında dönsen yine kal. Ama unutma. Benim adım Burulay. Güneşim ben de ay, benim adım Burulay. Sevdim seni geçen ay. Hadi sana bay bay. Gelenlere ay ay, denlere bay bay. Tasanetini istemem. Hayat. Gel gel. Beni biliyor benden, senin adın Burulay. Sevdim seni geçen ay. Hadi sana bay bay. Gelenlere ay ay, denlere bay bay. Yaz tatili sevmem, bu Uludağ'da kay kay. Benim adım Burulay. Bir de arkadaşım.
Bu sorun değişmediğin belli değil.
Şuraya bir MC40 patlatmaz mıyız?
Sorun da o zaten.
İçtim geceler serseri bedeni yaptım güzelim sen. Bu ne zaman? Yenisi değil. En yenisini hazırlayalım. Yeah. İçtim geceler serseri bedeni yandım güzelim sen mi göremedin yaralarım benim hep tutuyor. Mangal yüreğim seni küslüyor MC40. Derdim kardeş sokak köpekleri kimi sana muhtaç başım çatlıyor. Yok mu tasvirim bu şarkı patlıyor biraz. Yanlışlıkla dilimi ısırdım. Dilim çok acıyor. 10 dakika olmadan ben bu şarkıyı bitirmem.
Ne oldu bakayım? Söyle bana. Yok şey Pervin Ana. Devran'a üzüldün değil. Sen bana dedin ki gün gelecek Devran'ın karısı sen olacaksın dedin.
Sözleri açtım.
Yeah.
Ben tek oğlumu bekledim Devran'ım.
Yeah. Yeah. Dike burger.
Ben olmaz
Hava kapalı ama akıllım.
Devran Azize'yle
Arabaya bindim. Hadi yürü bakalım.
Süslü kaymağı suyla evleniyor. Niye evleniyorlar?
Bakalım. Şimdi bizi çalmadan adamım. Hava kapalı.
O da hayat çocuklar vardı.
Ama akıllım. Yes. Arabaya bindim. Yürü bakalım. Yürü yürü beni takalım.
Sana dediğim gibi
Çalmadan adım.
sabret.
Çal. Beni çal. Orman kanları dedik bir karış işte bal. Zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan. Verme lan. Ara, ara verme lan.
Küstü dumana.
Şarkılara sen devam. Ceryanları. Kerbela. Yeah, tamam gel tamam. Aga söyleyemiyorum. Bayağı olmuş. Ben Fero dinlemiyorum. Ne açsam lan? Bitirdi anlı.
Nazlı. Ağlama.
Devran.
Denedim deme.
Ben yapamam. Yapamam. Annen o dediğini yaparsa,
Karaoke.
o kızı gerçekten getirirse yapamam.
Ezbere biliyorum arkadaşım. Bak. Bitirdi anlamına gökyüzü. Çıkmıyor aklımda söyledi. Kısa bir mola verdim.
Ver telefonunu.
Kısa bir mola daha. Bitirdi anlamına gökyüzü. Çıkmıyor aklımdan söylediğin son sözü. Nefesim o dileme bana özür. Neler görmüş de susmuş bu iki gözüm. Tenin ilkbahara öngüsü. Ama sen bana sonbahar öyküsü. Giden olmamışsa kalbimde ne? Denedim deme bana iki gözüm. Denedim deme, unutmayı dene. Bizi ben gibi sevmedin hiç sen. Sen yine giden gele diye hiçbir gün beklemedim ben. Kırıldı kalbim, düştüm yere. Tutan olmadı, sordum neden. Kaçıncı yalnız gün, kaçıncı sene. Kafan güzel, burası nereye? Denedim deme, unutmayı dene. Bizi ben gibi sevmedin hiç sen. Ne sen yine giden gele Diye hiçbir gün beklemedim ben. Kırıldı kalbim, düştüm yere. Sultan olmadı, sordum neden. Kaçıncı yalnızlığım, kaçıncı sene. Kafam güzel, burası nere? Başlayınca ben de başlıyorum, başlıyorum. Derken video bitiyor. Olmaz olmaz. Video bitti. 10 dakikayı geçmiyor.